VanGölü TV ekibi Van'ın caddelerinde soru sormaya devam ediyor sevgili seyirciler. Ekibimiz bu kez vatandaşlara sebze ve meyve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Vatandaşlar fiyatları yüksek olmasından şikayet ederek doğru düzgün bir şey alamadıklarını ifade ettiler.
VanGölü TV ekibi Van'ın caddelerinde soru sormaya devam ediyor. Ekibimiz bu kez vatandaşlara sebze ve meyve fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu.
Şu anda yüksektir. Fiyatlar yüksektir. Asıl indirmeleri lazım. Çünkü satmasalar kışta hep çürüyüp çöpe atacaklar. İlk önce pahalı söylüyorlar. Ama onlar ne yapsın? Onlar da getirip satmak mecburiyetindeler. Yani neticede bunun sonu bütün hükümetin yanlış politikalarına kaynaklanıyor. Bunların bütün şeyi oraya dayanıyor.
Hemû kirine bihalî zulme xistine dinyayê Xwedê vê ji her bes e. Bêxwedêtî ye. Yê meaşê mexûn meaşê xwe zata distînin dixwin we dixwin. Yê feqîrê bîna me jî birçî ji hundir dane ne meaş e ne tiştek e. Ê divê rûnê xwe rê bixwin ka em ê çi bixwin.
Vatandaşlar fiyatların yüksek olmasından şikayet ederek doğru düzgün bir şey alamadıklarını ifade ettiler.
Sebze ve meyve fiyatları hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi sebze meyve zaten ucuz da olsa, pahalı da olsa biz alamıyoruz yani şu an. Çünkü para yok, kriz yok. Krizdir yani. Ha vallahi zor.
Çok pahalıdır. Bu dolar düşüyorsa hala durumda hiç düşmüyor. Başka ne var ki? Başka sen bir şey almıyorsun. Sen hangi eşya alıyorsun? İki kat fazla veriyorsun.
Sebze meyve, yani biz meyve yemiyoruz. Yani Van halkı olarak yemiyoruz. İnsanlar bizi çok yükseklerde görüyor. Oysa biz çok yükseklerde değiliz. Ve yani bu insanların haline baktığın zaman Maraş Caddesi, Cumhuriyet Caddesi full insan dolu. Kimse iş bulamıyor, ekmek bulamıyor. Ya adam ekmek götüremiyor evine. Meyveyi nereden götürsün?